Hepinize merhaba, ben Muzaffer gitti. Minecraft ne Minecraft ya? Ee, Online kafada oynuyoruz. La, rastgele güç yaptım. Ege sen de buz yapsan oğlum.
Tamam kanka, dur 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 dur. Şimdi görürsün sen. Arkadaşlar ee, aga ne oldu, bağlantı gitti. Ah. Arkadaşlar özür dileriz de benim kalem niye büyüdü? Benim kalem.
Ben yaptım. <laughs>
Şimdi sen görürsün.
Oha oğlum ikimiz de yaptık.
Arkadaşlar deli bir like bekliyorum. Az önce özür diliyorum. Facecam açıldı. Facecam'li videolar bu videoya bin like gelirse
Gelsin oğlum. Facecam'li.
Facecam'li video gelecek.
Bu ne?
Ya bağlantı sorunu yaşanıyor diyor.
Oğlum tam da atmıştın da yaptım.
Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol.
Ya oğlum.
Gol. Oo, yeniliyor muyum lan? Dur. Hiçbir şey kalmadı.
Oğlum ya. <laughs> Of oğlum kaça kaça veriyorsun.
Arkadaşlar daha oyunu yeni yükledik. O yüzden ben bir şey yapamadım. Çok pek.
Ne yapıyorsun oğlum?
Kıyafet kıyafet giydiremedim. Oy, topu kim giydirdi?
Ben giydirdim.
Hoppala.
Hayır. <laughs> Of. Felaket gol.
Hop. Oy, görünmüyor.
Evet. <laughs>
Hoppala.
Ne yapıyorsun oğlum?
Hayret şey ya.
Kaka.
Hoppala.
Golüme bak.
Lan dur şimdi.
Yedi oldum.
Hoppala.
Oha. <laughs> Oo.
Hop. Yanlışlıkla. Yeniyor lan beni.
Hayır oğlum ya.
Gole bak, gole bak. La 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 la.
Oo. Oo abi ya. Yedi oldun.
Hop.
Oha. Kanka bak gol atamayacaksın. Boş yere uğraşmam. Benim kankam var. Görmezsin. Oha.
<laughs>
Oğlum üç yüz saniye falan kaldı la.
Hoppala. Kendimi büyütürüm. Ve şutumu çekerim abi.
Kanka.
Oo. Puh. Hayır, kendime o şutu çektim. Puh. Oh.
Kankanı çağırdın bir şey olmayacak.
Oh hakem. Buz yedik.
Hayır.
Hakem sana kızdı hakem. Allah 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 Allah. Kalemi küçültürüm. Kalemi küçültseydim keşke.
<laughs>
Gol.
<laughs> Oo, kanka süper bir goldü. on beş on bir yeniyorum.
Allah yeniliyor.
Hayır oğlum.
Yes, I am. Dur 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 dur. Aga internet gitti.
Bit. Krem. Kanka boş yere uğraşma yani, ben yenilmezim.
Yenilmez mi
Oğlum tam da. Ne oldu lan?
Donmuşken adam bana gol atıyor ya.
<laughs> Hadi be.
Lan tuşlarım değişti.
Ben yaptım onu.
Allah seni. Ya böyle de oynar lan.
Oğlum benim. Kanka. Şimdi yani benim adamlarım benim kankam değiş ölmeyecek.
Şşt, şşt.
Kanka on beş on yedi yeniyorum seni.
Uuu.
Yeniyorum dedim.
Neresin o?
Kanka bence kalene git.
Neresin o?
Oğlum. Ayarlarım gider ama yine de oynarım ben. Ayarlarıma ne oldu lan benim?
Oğlum hayvan kadar boyum var. Türlü türlü huyum var.
<laughs> Kanka geliyorum.
Videoda konuşamadık. Biraz heyecanlandık. Oo, adam bana
yirmi on yedi.
bunları çekiyor.
Kanka kankalara kankalara.
Benim kalecim, kalecim. Kalecim benim.
Kanka vs kanka. Yendim kankam.
Senin kalecin iyi değil. Senin kalecin iyi değil.
Yendim be.
Hadi canım ya. Kim yendi? Can. Can, Can.
Arkadaşlar bir de oynayalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım kolay gelsin. Durun kanka dur.
Dün akşam
Göndersene istek.
Gönderdim aga.
kömür var ya.
Sen şeye bas ya, şuna bas.
Ha.
Yani olmazsa kaliferci yapmazsa ben de yakarım.
Maç yap.
İsteği gönder.
İstek gönder.
Kömür var yani.
Kanka niye birine giriyorsun?
Ama şu anda kontrolü var.
Ya sen ne oynuyorsun?
Yani.
Çıksana.
Bu akşam da bayağı soğuk yapmadı ya.
Çık.
Evet arkadaşlar bir son oldu. Ay ay.
Saniye doksan.
Sen gönder bana isteği.
Tamam.
Saniye doksan mı?
Öyle olsun lütfen.
Ya yok oğlum kısadır ya.
Ne ya? Evet neyse.
Hadi, tamam hadi başlayalım. Yapa yeneceğim zaten.
Kanka. Dur. Neyse arkadaşlar bize teşekkürler.
Bu videosuna gelelim.
İyi günler olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.